Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar YouTube'da nasıl kanal kurursunuz bunu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak YouTube'unuza gidiyorsunuz. Ben bunu bilgisayardan göstereceğim ama telefondan da aynı şekilde uygulayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size okla şu an gösterdiğim yere tıklıyoruz arkadaşlar sağda. Ve burada e, kanal oluştur, satın alanlar, üyelikler, YouTube Stüdyo, hesap değiştir vesaire vesaire arkadaşlar. Buradan biz kanal oluştura tıklayacağız. Ne diyor? İçerik üretici yolculuğunuza baş, üretici yolculuğunuz başlıyor diyor. Başlayalım diyoruz. Ve kendi adınıza mı özel bir ad kullanın diyor. Yani e, kendi adınıza bir kanal mı kuracaksınız yoksa özel bir ad mı kuracaksınız? Eğer ismini değiştirmek isteyenler buna, ikinciye, ismini değiştirmek isteyenler aynı şekilde buna basabilirler arkadaşlar. Şimdi buna biz tıklayalım. Genellikle adlarını değiştiren arkadaşlarımız var ama buradan dediğim gibi zor olur. Siz buradan hiç uğraşmayın. Bir dakika, yani aynı yere gireceğiz arkadaşlar. Ee, orada birinci yerde gösterdiğim yere girerek daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Birinciye tıklayın. Ben size sonradan, yani bu videoda göstereceğim. İsminizi nasıl değiştireceğinizi sonlarda göstereceğim arkadaşlar. Ve buna tıkladık. Ve bizi YouTube Studio'ya aktardı. Ama sizde YouTube Studio yüklü olmadığı için siz direkt kanalınızı kurar sizin. Ee, burada işte kanalın açıklamasını, işte adınızdan falan bahsedebilirsiniz. Mesela biz şöyle yazalım. Ben Emin yazalım. Tamam, yeterli. İsterseniz profil resminize logo yapmayı da, yani logo ileride videolarımda da onu çekeceğim zaten, logoyu yapmayı bilirsiniz. Yapabilirsiniz. Burada sosyal bağlantılarınızı koyabilirsiniz. İşte Instagram'ınızı, Face'inizi, Twitter'ınızı. Ee, aşağı iniyoruz ve kaydet ve devam ete tıkladık arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi kanalımız kısa bir sürede hemen kuruldu. Dediğim gibi e, YouTube Studio'yu bilgisayardan yapıyorsanız YouTube Studio zaten gerek yok ama eğer e, bu ne? Zoom'dan geldi. Eğer bilgisayarınız bilgisayardan yapıyorsanız hiç gerek yok ama eğer bilgisayardan yapmıyorsanız e, telefonunuza YouTube Studio indirmeniz gerekli arkadaşlar. Şimdi isminizi nasıl değiştireceğiniz onu da göstereyim. Kanalı özelleştir var arkadaşlar. Gene YouTube Studio lazım. Telefondan yapanlar için YouTube Studio lazım. Çünkü YouTube Studio'ya yönlendiriyor bizi. Ee, buradan Klasik Studio elveda, yeni YouTube Studio merhaba filan. Eskiden YouTube Studio yoktu arkadaşlar. Onun için öyle yazdılar. Şöyle gelsin bir ekranımız. Şöyle yapalım. Ne oldu? Baştan tıklayalım arkadaşlar. Kanalı özelleştire tıklıyoruz. YouTube Studio'ya gene giriyoruz. Girelim ben.
Bu arada aşağıda da görüyorsunuzdur zaten. Ee, bunu bir seri olarak devam ettireceğiz. Bilgilendirici videolarımızı. Nasıl kanal kurarsınız, nasıl devam ettirirsiniz. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi resim ekleyebilirsiniz. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi kanal adı ve açıklaması. Buradan kanal adını mesela ne yapalım? Emin Kartal ee, mesela bir yapalım. Buradaki açıklamanızı değiştirebilirsiniz isterseniz. Kanalın U R L'si de burada arkadaşlar. Arkadaşlarınıza hemen yollayarak direkt girebilirsiniz. Gene bağlantılarınız, link ekleme gene buradan bulabilirsiniz. Görüntüleyeceğiniz, paylaşmak istediğiniz siteleri bağlantılarını ekleyin diyor. Yani her videoda bu gözükecek açıklama kısmında. Her videoda gözükecek linkin, linki. Yani canınız şeyin. Ve isminizi değiştirdikten sonra arkadaşlar yayınla butonu var. Şu an okulda gösteriyorum. Yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar ve İnternetiniz hızlı bir internetse hemen değiştiriyor. Mesela benimki hemen değişiklikler yayınlandı diyor. Mesela sayfamızı yenileyelim. Zaten Emin Kartal bir olarak gözükecek. Şimdi bunları kapatalım, kapatalım arkadaşlar. Burayı da kapatın. Şu an normal YouTube şeyinize girin sayfanız arkadaşlar. Orada da göreceksiniz isminizin değiştiğini ve görmüş olduğunuz gibi ismimiz değişti. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ismimizi de değiştirdik. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda da serimizin ismi duymadım deme hashtag arkadaşlar. Hashtag duymadım deme. Serimizin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.